Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi zayıf asit bazlarda pH ve P O H nasıl hesaplanır onu göreceğiz. Dedik ki zayıf asit bazlar suda az iyonlaşır. Yani sonuçta bir denge kurarlar. O halde pH ve P O H'ı ne yapacağız arkadaşlar? Kurulan dengeden hesaplayacağız. Soru şu: sıfır virgül bir molar C H üç C O O H çözeltisinde pH kaçtır demiş ve bize bir K A vermiş. Hatırlarsanız size şunu söylemiştim. Eğer bir soruda K A ya da K B verilmiş ya da isteniyorsa bu zayıftır demiştik. O halde gelin C H üç C O O H'ın iyonlaşma tepkimesini yazalım. Kendisi sıfır virgül bir molar idi. Arkadaşlar getirip de buraya sıfır virgül bir molar yazmayacağız. Çünkü bu yüzde yüz iyonlaşmıyor. O halde hatta buraya eksi x, artı x, artı x diyebilirdik. Bu x'i ihmal ederdik. Ben bu kadar şeye girmeyeceğim. Direkt bu sıfır virgül bir molarsa bunun iyonlaşan kısmına x molar diyeceğim. yüzde yüz iyonlaşmadı. Peki K denge sabiti ürün bölü girendi. O halde C H üç C O O eksi çarpı H artı bölü C H üç C O O H dedik. E, K A verilmiş. on üzeri eksi beşti. Getirdik yerine koyduk. E, bunlar x çarpı x olacak. Bölü giren. Bu da sıfır virgül bir olacak arkadaşlar. Bu durumda x kare eşit on üzeri eksi altı. X eşit on üzeri eksi üç molar. Yani <clears throat> H artı derişimimiz on üzeri eksi üç çıktı ve pH değerine de üç dedik. Bakın zayıftı. yüzde yüz iyonlaşmadı. K denge sabitini kullanarak pH'ımızı hesaplamış olduk. Soru şu: sıfır virgül bir molar N H üç çözeltisinde N H üçün iyonlaşma yüzdesini istiyor arkadaşlar. Yine K bazı bize vermiş. Yazalım N H üçün iyonlaşma tepkimesini. Yine sıfır virgül bir molar dedik ve tabii ki yine X molara X molar dedik. K baz eşit ürün bölü giren yazdık. on üzeri eksi yedi eşittir X çarpı X bölü sıfır virgül bir dedik. X kare eşit on üzeri eksi sekiz, X eşit on üzeri eksi dört. Aslında buradan işte O H eksi derişimini bulduk. P O H'a, P H'a geçiş yapılabilirdi. Fakat soru bizden N H üçün iyonlaşma yüzdesini istiyor. sıfır virgül birin on üzeri eksi dördü iyonlaşıyorsa yüzde kaçı iyonlaşır dedik ve cevabımız ne çıktı? Yüzde sıfır virgül bir çıktı arkadaşlar.
Sorumuz şu. sıfır virgül altı gram H X ile yüz mililitre sulu çözelti hazırlandığında P O H on bir oluyor. H X için K A nedir demiş. Arkadaşlar H X'in mol kütlesini bize vermiş. altmış. bir mol H X altmış gram ise sıfır virgül altı gramı sıfır virgül sıfır bir moldür. Yani elimizde mol sayısı var. Hacim de var. Bakın molariteyi bulduk. sıfır virgül bir molar çıktı. Arkadaşlar bize P O H'ı vermişti. P O H on bir demişti. O halde bizim pH'ımız nedir? üçtür. H artımız nedir? on üzeri eksi üçtür. O halde getirdik burada H artı yerine on üzeri eksi üçü yazdık sevgili gençler. E, K A ürün bölü girendi. H artı çarpı X eksi bölü H X dedik. K A'yı bilmiyoruz. on üzeri eksi üç çarpı on üzeri eksi üç bölü sıfır virgül bir dedik. Ve buradan K A'yı on üzeri eksi beş olarak hesapladık. Bakın bunlar zayıf asit bazlarda pH, P O H hesaplanmasıydı. Şimdi ne diyoruz? Kuvvetli asit bazlarda pH ve P O H. Bakın bunlar yüzde yüz iyonlaşırlar. Yani K A, K B verilmez ve istenmez. O halde H C L çözeltisindeki pH istiyoruz. sıfır virgül bir molar. Bakın yüzde yüz iyonlaştı. Bu sıfır virgül bir molarsa bu da sıfır virgül bir molar oldu. Yani H artı on üzeri eksi bir molar oldu. O halde pH'ımıza da bir dedik. iki gram sodyum hidroksit ile beş yüz mililitre sulu çözelti hazırlanıyor. pH nedir demiş. Arkadaşlar bir molünün kırk gram olduğu soru tarafından verilmiş. iki gramı sıfır virgül sıfır beş mol çıktı. E, mol sayısı var. Hacim var. Molarite eşit M bölü V'den molariteyi bulduk. E, kuvvetli olduğu için yüzde yüz iyonlaştı. sıfır virgül bir molar dedik. O H eksi on üzeri eksi bir molarsa P O H'a bir dedik. Ve X'in toplamı on dörde eşitti. pH'a da on üç dedik. Sorumuz şu. üç virgül yedi gram, üç virgül yedi çarpı on üzeri eksi iki gram X O H iki kullanılarak yüz mililitre çözelti hazırlanmış. pH'ı on ikiymiş. X'in atom kütlesini istiyor. Arkadaşlar pH on iki ise P O H ikidir. O H eksi on üzeri eksi iki molardır. Niye bunlara geçiş yaptım? Çünkü çözeltimiz bazik bir çözelti.
Bazik çözelti ise işlemler O H eksi üzerinden yapılacaktı. X O H iki iyonlaştırdık. O H eksi derişimini getirdik, şurada yerine koyduk. Peki bire iki iyon veriyorsa on üzeri eksi iki molarken bunun derişimi ne olur dedik. bire iki molarsa on üzeri eksi ikiye kaç molar? Yarısı bir bölü iki çarpı on üzeri eksi iki. Yani beş çarpı on üzeri eksi üç moları bulduk. Gençler, molarite var. Soruda hacim de var. Bakın buradan hareketle yani molarite eşit M bölü V'den mol sayısını bulduk. beş çarpı on üzeri eksi dört molü üç virgül yedi çarpı on üzeri eksi iki gram idi. bir molü ne çıktı? yetmiş dört çıktı. Yani X O H iki eşit yetmiş dört dedik. X artı O on altı verilmişti. H da bir verilmişti. on yedi çarpı iki otuz dört eşit yetmiş dörtten X'i ne hesapladık? kırk olarak bulduk arkadaşlar. Geçiyoruz nötrleşmeye. <coughs> Arkadaşlar asit artı baz tuz artı su verir. Asit kuvvetli, baz kuvvetli ise nötr tuz. Asit kuvvetli, baz zayıf ise asidik tuz. Asit zayıf, baz kuvvetli ise bazik tuz oluşur. Asitten gelen H artı iyonlarıyla bazdan gelen O H eksi iyonlarının suyu oluşturmasına nötrleşme diyeceğiz gençler. Peki asitten gelen H artı iyonlarının mol sayısı nasıl bulunur? Molarite asit çarpı hacim asit çarpı bakın Z A, bu Z'ye tesir değeri ya da etki değeri diyeceğiz. Asitlerde neydi? H artı sayısı. Bazılarda neydi? O H eksi sayısı. Aynı şekilde O H eksi iyonların mol sayısını nasıl bulacakmışız? Molarite baz, hacim baz, tesir değerli baz diyecekmişiz. Arkadaşlar eğer H artı sayısı O H eksi sayısına eşit ise tam nötrleşme gerçekleşir. Tam nötrleşmede çözelti tuziktir. Ne demek yahu bu? Eğer nötr tuz oluşursa pH yedidir. Asidik tuz oluşursa pH küçük yedidir. Bazik tuz oluşursa pH büyük yedidir diyeceğiz. Ne zaman? Tam nötrleşmede.
Peki tam nötrleşme yoksa, yani H sayısı O H sayısına eşit değil ise, bu kez arkadaşlar kısmi nötrleşme gerçekleşecek. H O H'tan büyükse çözelti asidik, O H büyük H ise çözeltimiz bazik olacak. Ve arkadaşlar nötrleşmede asit bazın içerdiği toplam H artı ve O H eksi sayısı önemlidir. Yani farz edelim ki asitiniz zayıf asit. Tabii ki az iyonlaşacak. Ama nötrleşmede siz bunu suya saldığına değil de içine hapsettiği toplam H sayısına bakacaksınız. Demişim ki bir asitin ne kadar baz ile veya bir bazın ne kadar asit ile nötrleşebileceğini belirleyen işleme titrasyon denir. Arkadaşlar titrasyonda indikatörleri kullanıyoruz. İndikatör ilave edildikleri çözeltinin pH'ına bağlı olarak renk değiştiren maddelermiş. Örneğin fenolftalein asit ortamda renksiz, baz ortamda kırmızı renk alıyormuş. Metil oranj asit ortamda kırmızı, baz ortamda sarı renk alıyormuş. Turnusol asit ortamda kırmızı, baz ortamda mavi renk alıyormuş. Bunlar arkadaşlar soru zaten bize veriyor ama biz yine de ne yapıyoruz? Turnusolu biliyoruz. Bakın orada bir asit çözeltisine yukarıdan baz ekleniyor arkadaşlar. Dikkat edin, pH başlangıçta yediden küçük. Siz baz ekledikçe asitliği azaltırsınız. Yani pH'ı arttırırsınız. Öyle bir nokta gelir ki ki buna dönüm noktası ya da eşdeğerlik noktası deriz. Burada nötrleşme gerçekleşir arkadaşlar. Ve daha sonra da siz hala baz eklemeye devam ederseniz artık çözelti bazik duruma geçmiş olur. Şimdi kuvvetli kuvvetli nötrleşmesini inceleyelim. Az önce söylemiştim. H sayısı O H'a eşit iken çözelti tuzik oluyordu. Tam nötrleşmede. E zaten bu kuvvetli kuvvetli olduğu için nötr tuz oluşacak. pH'ımız yedi olacak. Peki H O H'tan büyükse bu durumda ne yapacağız? H artı derişimi eşittir diyeceğiz. Büyük olandan küçük olanı çıkartıp son hacme böleceğiz. Peki O H'lar daha fazlaysa bu durumda çözelti bazik olacak tabii ki. O H eksi eşittir diyeceğiz. O H sayısından H sayısını çıkartıp yine toplam hacme böleceğiz arkadaşlar.
Sorumuz şu. iki molar üç yüz mililitre H C L çözeltisi ile iki yüz mililitre kalsiyum hidroksit çözeltisi tam nötrleştiğine göre demiş. C A O H iki çözeltisi kaç molarlıktır? Arkadaşlar madem tam nötrleşme var, H sayısı O H sayısına eşit olmalı. Bakın H sayısı için molarite asit, hacim asit, tesir değerli asit eşit molarite baz, hacim baz, tesir değerli baz. Molarite asit iki idi. Hacim asit sıfır virgül üç litre. Asitin değerli bakın H sayısı bir. Tesir değerine bir dedik. Molarite baz bilinmiyor. Hacim baz iki yüz mililitreydi, sıfır virgül iki yazdık. Tesir değeri bakın O H sayısı iki. Tesir değerine iki yazdık ve molarite bazı ne bulduk? bir virgül beş molar olarak hesapladık arkadaşlar. Sorumuz şu. Bir asit çözeltisi var, bir baz çözeltisi var. Karıştırılmış, bizden P O H'ı soruyor. Bakın önce H artı sayısını bulalım. Bakın eşitlemiyorum burada. Niye? Tam nötrleşme olduğunu söylememiş. Biz bakacağız. Bakalım ne oluyor. Molarite asit, hacim asit, tesir değeri asit. sıfır virgül iki, hacim sıfır virgül bir litre, tesir değeri iki. Ne bulduk? sıfır virgül sıfır dört mol. Gelelim baza. Molarite baz sıfır virgül iki. Hacim baz sıfır virgül bir. Tesir değeri bir. Ne çıktı? sıfır virgül sıfır iki mol çıktı. Bakın dikkat edin arkadaşlar. H sayısı O H sayısından büyük oldu. O zaman H artı ile başlayacağız. Eşittir. Büyük olan H artı sayısından küçük olan O H eksi sayısını çıkarttım. Toplam hacme böldüm. yüz, yüz daha iki yüz. Yani sıfır virgül iki litre. Ne çıktı? sıfır virgül bir molar. Yani H artı derişimi on üzeri eksi bir molarmış. Bu durumda pH'ımız birdir. P O H'ımız da on üçtür diyeceğiz sevgili gençler. Evet, burada yine bir sorumuz var arkadaşlar. on üzeri eksi iki molarlık yirmi mililitre H C L çözeltisi var. on üzeri eksi üç molarlık sodyum hidroksit çözeltisiyle titrasyon edilmiş. A nedir, B nedir diyor. Bakın bir defa H C L kuvvetli bir asit. yüzde yüz iyonlarına ayrıştı. H artı C L eksi dedim.
Arkadaşlar bu eğer on üzeri eksi iki molarsa bu da on üzeri eksi iki molardır. O halde bunun başlangıçta pH'i ne yaptı? iki yaptı. Yani A değeri ikiymiş. Peki tam şurada bir nötrleşme var. Yani H sayısı O H sayısına eşit olacak. E ne yazıyorduk? Molarite asit, hacim asit, tesir değeri asit. Molarite baz, hacim baz, tesir değeri baz dedik. Molarite asit on üzeri eksi iki idi. Hacim asit yirmi bölü bin çarpı tesir değeri. Molarite baz arkadaşlar on üzeri eksi üç idi. Hacim baz bilinmiyor çarpı tesir değeri bir. Buradan V bazı ne bulmuşuz arkadaşlar? iki yüz mililitre olarak hesaplamışız. Siz yine tabii ki soruyu inceleyeceksiniz. Evet. Birinci kapta kuvvetli bir asit var. İkinci kapta zayıf bir asit var. İkisinin de derişimleri ve hacimleri eşit. pH değerleri iki büyük birdir demiş. Arkadaşlar H C L yüzde yüz iyonlaşır. Yani aslında çok hoş, çok tatlı bir soru. H C L ne yaptı? yüzde yüz iyonlaştı. Yani bu sıfır virgül bir molarsa bu sıfır virgül bir molar oldu. Örneğin gelin bunun pH'ı bir olsun dedik. Yani yirmi beş derece aldım. Devam. H F zayıf asit. H artı F eksi. Bu sıfır virgül bir molar iken gelin buna on üzeri eksi dört molar diyelim. Bakın pH'i ne çıktı? dört çıktı. O halde sevgili arkadaşlar, hani yüzde yüz iyonlaşmadığı için pH değerleri iki büyük bir oldu. İyonlaşma yüzdesi. Bakın bu yüzde yüz iyonlaştı. Bu az iyonlaştı. O halde bir büyük iki oldu. Gelelim nötrleşmede kullanacakları sodyum hidroksitin mol sayısına. Demiştim ki nötrleşmede suya salınana değil, içine hapsettiği toplam H'lara bakacaksınız. Yani her ikisi içinde N H artı N O H eksi yazarsak. N H artı N O H eksi. Şimdi fazla bastırmıyorum. Tekrar bunları sileceğim arkadaşlar. Onun için. Molarite asit sıfır bir. Hacim asit bir. Tesir değeri bir. Molarite baz bilinmiyor. Hacim baz bilinmiyor. Tesir değeri bir. Zaten şu bazın mol sayısıdır. Demek ki benim sıfır virgül bir mol baza ihtiyacım var birinci kap için. İkinci kaba geldim.
Molarite asit, hacim asit, tesir değeri. Molarite baz, hacim baz, tesir değeri. Bakın yine sıfır virgül bir mol bulduk. Demek ki nötrleşmede suya saldığına değil, içine hapsettiği toplamına bakacakmışız. Cevabımız bir, iki, üç oldu. Gerçekten çok hoş bir soru. Zamanda da sınavda sorulmuştu. Şimdi arkadaşlar kuvvetli zayıf nötrleşmesi aslında çok fazla konuşulmuyor. Daha önceleri hidroliz tampon olarak karşımıza hatta soruları bile gelirdi. Şimdi bunlar kalkmış durumda gençler. Ee, yani hesaplamaları yok, öyle söyleyelim. Arkadaşlar demiştik ki H artı sayısı O H'a eşit iken tam nötrleşme oluyordu. Ve tam nötrleşmede çözelti ne oluyordu? Tuzik oluyordu. Şimdi bizim bu nötrleşme şeklinde biri kuvvetli biri zayıf. Yani tuzum ya asidik ya bazik. Tuz asidik ise pH küçük yedi, tuz bazik ise pH büyük yedi olacakmış. Bunun sebebi neymiş arkadaşlar? Tuzu oluşturan iyonlardan zayıftan gelen iyon su ile tepkimeye girermiş. Bu olaya hidroliz diyoruz. Bakınız, zayıf asit, kuvvetli baz, işte bizim bazik tuzumuz. Bu bazik tuzun zayıftan gelen iyonu bu. İşte bu iyon suyla tepkimeye giriyor, H'ları yakalıyor, O H eksiği serbest bırakıyor ve çözelti bazik hale geçiyor. Bu nedenle tuz bazik ise dedik çözelti baz özelliği kazanır. Peki H eşit O H değilse? Bu durumda arkadaşlar tampon çözelti oluşur demişiz ama bunun bir koşulu var. Tabii ki zayıftan artma olacak. Yani kapta zayıf asit ve tuzu varsa asidik tampon, zayıf baz ve tuzu varsa bu kez buna da bazik tampon adını vereceğiz. Şimdi sorumuz şu gençler. sıfır virgül iki molar bir litre C H üç C O H. Bakın bu zayıf. Bu da kuvvetli. Hatta burada H sayısı O H sayısına eşit çıkar. Molarite asit çarpı hacim çarpı değerlik. Molarite baz çarpı hacim çarpı tesir değeri. H O H'e eşit çıktı. Yani tam nötrleşme olur. Peki tam nötrleşmede çözelti neydi? Tuzikti. Zayıf asit, kuvvetli baz. Burada bazik tuz oluşur. Demek ki arkadaşlar çözeltide pH büyük yedi olur.
Oluşan tuzun anyonu, evet, zayıftan gelen, bakın kuvvetli zayıf nötrleşmesinde H eşit O H ise o hidroliz sorusudur. H O H'a eşit değilse ve zayıftan artma varsa tampon sorusudur. O halde oluşan tuzun anyonu hidroliz olur diyeceğiz. Cevabımız bir, iki, üç oldu. Arkadaşlar bakın yine bir kuvvetli zayıf nötrleşmesi var. Bu kez zayıfın molü fazla. Molarite asit çarpı hacim değerli bir. Molarite baz çarpı hacim değerli bir. Yani asitten artma olacak. H sayısı O H sayısından büyük arkadaşlar. Bu çözelti asidik olur. Ya hocam bazik tuz oluştu işte, bir de doğru. Evet doğru. Ama çözelti ne zaman tuzik oluyordu? H O H'a eşitken tuzik oluyordu. Burada H O H'a eşit değil. H sayısı daha fazla. Bu çözelti asidiktir. Evet, tampon çözelti oluşur. Ve oluşan çözelti elektrolittir. Yani tuzların sulu çözeltisi elektriği iletir diyeceğiz. Arkadaşlar hangileri bazik oksittir demiş. Bu e, aslında yine bir T Y T hatırlatması olsun diye yazmışım. İşte metal oksitleri bazik oksitli, oksijence zengin ametal oksitleri asit oksitli, oksijence fakir ametal oksitleri nötr oksitli. Cevap anahtarı burada var. Soruyu bir inceleyiniz. Hangi kaplarda hidrojen gazı açığa çıkar? Daha önce konuştuğumuz bir soru tipi. Yarı soy metaldir. Kuvvetli oksijenli asit oksit gazı açığa çıkartıyordu. Zaten burada oksijen hiç yok. Bu tepkime olmaz. M G aktif metaldir. Asit hidrojen gazı verir. İki cevabımızdır. A G yarı soy metaldir. Oksijenli asitle hem de kuvvetliymiş. Tepkimeye girer ama oksit gazı açığa çıkar. Hidrojen gazı açığa çıkmaz. Z N amfoter metaldir. Kuvvetli baz hidrojen gazı verir. Sodyum bir A grubundadır. Çok aktif bir metaldir. Saf suyla tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar. Arkadaşlar N H üç gaz, H C L gaz, N H dört C L katı demişim. Asittir, evet. Bazdır, evet. Asit baz tepkimesidir. Doğru. Ama bu nötrleşme tepkimesi değildir arkadaşlar. Neydi? <clears throat> Bizim asitten gelen H artı iyonlarına, bazdan gelen O H eksi iyonlarına ihtiyacımız vardı. Redoks mudur? Hatırlayalım. Asit baz tepkimeleri redoks değildi. Alttaki soru bakın üsttekine çok benziyor. Ama burada N H üç suda diyor. H C L suda diyor. Tamam, asit baz tepkimesidir ama aynı zamanda nötrleşme tepkimesidir. Hocam artı H iki O yazmamışsınız. Evet yazmadım. Ama burada suda diyor bakın. N H üç suda çözündüğünde ne veriyordu? O H eksi. Bu da H artı veriyordu. Buradan gelen O H eksiyle buradan gelen H artı nötrleşme tepkimesi verir. Egzotermik mi? Evet, nötrleşme tepkimeleri egzotermik idi. Ve geçmiş olsun arkadaşlar. Asit bazları da bu şekilde tamamlayıp bitirmiş olduk. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.